Einstein, fiziğin babalarından diye tabir edebileceğimiz bir adam. Öte yandan kuantum fiziğinde ona karşı olan Bohr. Bu büyük hesaplaşma fizikte yeni bir çağ açtı diyebiliriz. Bu hesaplaşma günümüze kadar gelip üç isme Nobel ödülü aldırdı. Bu isimler John Clauser, Alain Aspect ve Anton Zeilinger. Şimdi başa dönüp kuantum fiziğine çift yarık deneyi ile başlayalım ancak kuantum fiziğinde detaylı bir anlatım yapmayacağız, eğer isterseniz başka bir videoda değinebiliriz. Çift yarık deneyi, şimdi gri bir duvarımız olsun. Onun önünde de opak bir duvar daha olsun ve bu opak duvara iki tane birbirine yakın yarık yapalım. Diğer tarafta ise bir silah olduğunu düşünelim ve bu silah yarıklara doğru bilye veya parçacık fırlatabiliyor. Fırlatılan bu bilyeler veya parçacıklar sizce duvarda nasıl bir desen oluşturur? Tabii ki iki düz çizgi oluşturur. Peki soru şu, bu yarıklara su dalgaları gönderirsek ne olur? Oluşan dalgalar birbirleriyle etkileşim halinde olacağından çukurların birbirine değdiği yerde daha büyük çukurlar oluşurdur. Bir dalganın tepesi ile diğer dalganın çukuru üst üste geldiğinde orada hareket yokmuş gibi görünür. Bunun duvarımıza doğru yapınca duvarda girişim deseni elde ederiz. Peki kuantum fiziği bize ne söylüyor? Duvarımıza elektron gönderirsek ne olur? Bunu tek yarıkta yaparsak tek bir çizgi görürüz. Çift yarıkta ne olur diye merak ediyorsanız etmeyin, çok karışık, yatın uyuyun. Ben de unuttum, araştırıp geldim.
Şeyi çözmüşsün hemen reis. Bravo.
Biz de derin, biz de deriniz.
Ha.
Öyle şey biz de deriniz.
Sen de mi denedin?
Öyle şey yapma yani biz.
Çift yarıkta elektronlar dalga özelliği gösterirler. Yani elektronlar hem parçacık hem de dalga özelliği gösterebiliyorlar demek oluyor. E o zaman elektronlar bunu nasıl yapıyor? Kendileri ile girişim yaparak bunu başarıyorlar. Hemen bir gözlemci yerleştirelim ve bakalım elektronlar soldan mı geçiyor, sağdan mı geçiyor?
Gözlem bittikten sonra duvarda ne görürüz sizce? Şaşırtıcı bir şekilde çift çizgi. Kuantum çoklu evrene göre her ölçümde var olabilecek tüm olasılıklar aynı anda gerçekleşir ve biz bunların sadece birinde varız. Elektronun herhangi bir yarıktan geçmesinin bir olasılığı var. Eğer ölçüm yapılmazsa aynı anda iki yarıktan da geçebiliyor ve aynı zamanda iki yarıktan da geçmiyor. Beyniniz yandı değil mi? Benim de yandı, o yüzden abone olmayı unutma, emeğin karşılığını ver. Aslında gözlem anında tüm olasılıklar gerçekleşiyor ve biz sadece birinde var oluyoruz. Çoğu fizikçi bunu kabul etmiyor. Gelelim kuantum dolanıklığına. Albert Einstein'in haksız olduğu ve üç isme iki bin yirmi iki Nobel ödülü kazandıran kuantum dolanıklığı hakkında Einstein, mesafeler arası korkunç olay ifadesini kullanmış olup böyle bir şeyin mümkün olmadığını düşünüyordu. Nitekim Nathan Rosen ve B. Podolsky ile beraber E P R paradoksunu öne sürmüştür. Yani iki parçacık arasında belirli bir hızda iletişim olduğunu söylemiş ancak gizli bir değişkenin varlığından bahsetmişti ama bu gizli değişkenin olmadığı iki bin yirmi iki Nobel Ödülü ile birlikte artık aşikar. Kuantum mekaniğinin en ilginç ve paradoksal özelliklerinden biridir. Bu fenomen, iki veya daha fazla parçacığın kuantum durumlarının birbirine bağlı olduğu ve bir parçacığın durumunun ölçülmesiyle diğerinin durumunun anında belirlendiği bir durumu ifade eder. Kuantum durumu, bir parçacığın dalga fonksiyonu ile tanımlanan olasılık dağılımıdır. Klasik fizikte olduğu gibi belirli ve kesin bir durum yerine, süperpozisyon, üst üste binme halinde bulunabilir. Süperpozisyon, bir parçacık aynı anda birden fazla durumda olabilir. Ölçüm yapılana kadar kesin durumu bilinmez. Dolanıklık, iki parçacık birbiriyle etkileşime girip dolanık hale geldikten sonra, biri üzerinde yapılan ölçüm diğerini anında etkiler, ne kadar uzakta olurlarsa olsunlar. Einstein-Podolsky-Rosen, E P R paradoksu. Einstein, Podolsky ve Rosen bin dokuz yüz otuz beş yılında kuantum mekaniğinin tamamlanmamış olabileceğini öne süren ünlü bir makale yayımladı. Onlara göre, eğer kuantum mekaniği doğruysa, iki dolanık parçacık arasındaki etkileşim ışık hızından hızlı bilgi aktarımı gerektiriyordu. Bu görelilik teorisine ters düşüyordu ve ürkütücü bir etkileşim olarak adlandırıldı. Ancak bin dokuz yüz altmış dörtte John Bell tarafından geliştirilen Bell eşitsizlikleri, dolanıklığın klasik fizik kurallarına dayanan gizli değişkenler ile açıklanamayacağını ve kuantum mekaniğinin öngördüğü gibi gerçek olduğunu deneylerle kanıtladı. Nasıl çalışır? Ki elektron düşünelim. Eğer bunlar spin, dönme yönü açısından dolanık hale getirilirse, biri saat yönünde dönerse, spin yukarı, diğeri otomatik olarak saat yönünün tersine döner, spin aşağı.
Evrenin farklı köşelerinde olsalar bile geçerlidir. Örneğin, Ahmet, bir parçacığın spinini ölçtüğünde yukarı bulursa, Ayşe, diğer parçacığı ölçtüğünde aşağı bulacaktır. Bu etkileşim ışık hızından bağımsız ve anlık olarak gerçekleşir. Kuantum dolanıklığı, fiziğin temel yasalarına meydan okur gibi görünse de, günümüzde laboratuvar deneyleriyle defalarca kanıtlanmış ve kuantum teknolojilerinin temel taşları